BODRUM'DA BİR KOYU MESKEN TUTAN VE BİNNAZ ADI VERİLEN BEYAZ FOK BALIĞI ARA ARA PLAJA ÇIKIP DİNLENMEYE BAŞLAYINCA BİRİLERİ RAHATSIZ OLDU. FOKUN ALINMASI İÇİN ŞİKAYETTE BULUNDU. TALEP ŞAŞKINLIKLA KARŞILANDI.
Kimin evinden kimi kovuyorlar anlaşılmadı ama fok balığından rahatsız olup şikayet ettiler. Alın bunu buradan götürün dediler.
Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Kocaman hayvanmış ya.
BODRUM'DA Gümbet sahilini mesken tutan beyaz fok balığı ara ara dinlenmek için bu plaja çıkmaya, iskelenin altında gölgede uyumaya başladı.
Çok yaklaşmayın. Orada kalsın.
Adı Binnaz konulan fok plajdaki yerli yabancı turistlerin de gözdesi oldu. Herkes onunla birlikte fotoğraf çekinmeye başladı. Ancak koyda bulunan sitenin bazı sakinleri fok balığından rahatsız oldu. Korkudan denize giremedikleri gerekçesiyle şikayette bulundu. Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ile Bodrum Belediyesi'nden fokun alınmasını talep ettiler. Şaşkınlıkla karşılanan talep elbette yerine getirilmedi. Tüm bunlar yaşanırken Binnaz ise güzellik uykusunu sürdürdü.